Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda başlangıç seviyesindeki Arapça metin tercümemize devam edeceğiz. Burada ilk önce arkadaşlar Eyne ta'işu ailetuke. Eyne ta'işu ailetuke. Eyne nerede? Ta'işu fiilini daha önce görmüştük. Aşe. Kökü aşe. Yaişu, ta'işu. Yani karşımızdaki kişiye soru sorduğumuz zaman eyne ta'işu ailetuke. Bu erkeğe sorduğumuz zaman eyne ta'işu ailetuki bayana sorduğumuz zaman ailen nerede yaşıyor? Kem ne kadar, kaç anlamında kullanılır. Kem şahsen fi ailetuke. Şahs biz de kullanıyoruz şahıs. Ailende kaç kişi var? Maza ye'melu validuke. Maza ne, nedir? Ye amele. Fiilin kökü amele. Ye'melu muzari fiil çekimi olmuş. Valid baba. Ke senin. Erkek için. Maza ye'melu validuke. Baban nerede çalışıyor? Validuki bayana sorarız. Maza ye'melu validuki. Kem kaç dedik. Ehen, ehen leke. Leke sende, senin. Senin kaç erkek kardeşin var? Ehen dediği zaman erkek kardeş. Uhten dediği zaman kız kardeş. Kem uhten leke. Kaç kız kardeşin var? Kem ehen leke. Kaç erkek kardeşin var? Diye Türkçe'ye çeviririz. İkra nasel atiye sümme ecibanil esile. Bunu daha önceki videolarımızda da görmüştük. İkra oku. Ennase metin. Burada tek metin var. Nusus demiyor bakın. Nas metin. El ati aşağıdaki metni oku. Sonra ecib an cevapla. Esile sorular. Soruları cevapla. Sümme ecib anil esile. Sonra soruları cevapla. Resuluna sallallahu aleyhi ve sellem ismu Muhammed. Resuluna, Resul peygamber demek. Na bizim peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ismi Muhammed'dir. İsmu hu Muhammed'e gider. Hu erkekler için kullanılır. Resuluna sallallahu aleyhi ve sellem ismu Muhammed. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adı Muhammed'dir. İsmu validihi Abdullah bin Abdülmuttalib. İsim, isim, ad. Valid baba. Hu yine Hazreti Muhammed'e gider. Hu. Erkeklerde kullanılır. Validu, validihi. Bayan için olsaydı validi ha. Buna dikkat edin arkadaşlar. Babasının adı Abdullah bin Abdülmuttalip'tir. Ve ismu ummihi. Babasının annesi, um anne. Annesinin ismi Aminetu. Ve ismu ummihi Aminetu. Annesinin ismi Amine'dir.
Burası devam ediyor. Ve ismu ummihi Aminetu bintul Veheb. Annesinin ismi Amine bint Veheb'tir. İsmu ceddi Abdülmuttalib. Ced dede. Hi yine Hazreti Muhammed'e gidiyor. Dedesinin ismi Abdülmuttalip'tir. Ve ismu ceddetihi, cedde dedi nenesi. Nene. Burada dede, burada nene. Nenesinin ismi Fatima'dır ve ismu ceddeti Fatimetu. Fatimetun. Resuluna Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem min kabileti Kureyş. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş kabilesindendir. Kabile, biz de kullanıyoruz kabile. Resuluna Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem min kabiletin Kureyş'in. Kureyş'i biliyoruz zaten. Kureyş suresi de var. Lilafi Kureyş'in diye geçer. Ve hiye kabiletun arabiyetun meşhuretun. Hiye kabile, bakın müennes olduğu için erkek değil, dişil olduğu için hiye dedik. Burası kabilede T olmasaydı hu ederdik. Yani eril, yani erkek. Burada dişil olduğu için hiye. Ve hiye kabiletun arabiyetun meşhuretun. Meşhur biz de kullanıyoruz, ünlü. O ünlü bir Arap kabilesidir. Vulide sallallahu aleyhi ve sellem bir Mekke mükerreme. Vulide doğdu. Fiilin kendisi velede. Sallallahu aleyhi ve sellem Mekke mükerremede doğdu. Bu Mekke mükerreme zaten Mekke'nin ismi olarak geçer. Bildiğimiz Suudi Arabistan'daki şehrin ismi. Amile fi <clears throat> ra'i sümme fi ticare. Amile çalıştı. Fi ra'i çoban olarak. Yani çobanlık yaptı. Ra'i çoban. Sonra ticaretle uğraştı. Mate Nebiyuna Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem fi Medine Münevvere. Mate vefat etti, öldü, hayatını kaybetti. Nebiyuna peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem fi Medine Münevvere. Peygamberimiz sallallahu Muhammed aleyhisselam Medine Münevvere'de hayatını kaybetti. Vefat etti de diyebiliriz. Medine Münevvere Suudi Arabistan'daki şehrin ismi Medine. Bunu birçoğumuz biliyoruz. Kâne sinnuhu selâsen ve sittine ammen. Kâne idi. Bu fiili gördüğünüz zaman idi. Dili geçmiş zaman. Sin yaş, ömür. Sinnuhu ömrü, yaşı. Selasen ve sittune ammen. Selase 3, sittune 60. 63 yaşındaydı.
Şöyle birleştirebiliriz. Mate Nebiyuna Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem fi Medine Münevvere. Kâne sinnu selasen ve sittine ammen. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'de vefat etti. Yaşı 63'tü. Ya da şöyle diyebiliriz. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 63 yaşında Medine-i Münevvere'de vefat etti. Bu daha güzel olur. Dufine fi Medine Münevvere. Fiilin kökü defene, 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 defnetmek. Biz de kullanıyoruz. Dufine, naibül fail, meçhul fiil. Defnedildi. Edilgen fiil. Dufine fi Medine Münevvere. Medine Münevvere defnedildi. Ailetuhu en Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kebiretun. Hazreti Muhammed'in, Peygamber Muhammed, Nebi Muhammed, Peygamber Muhammed demek. Peygamber Muhammed'in, Hazreti Muhammed'in bu şekilde çevirebiliriz. Ailesi büyüktü. Tetekevvenu min selaseti evladin ve erba benat. Tetekevvenu oluşuyor. Min dendan selasi evladin 3 erkek ve 4 kızdan oluşuyordu. Zevcetuhunne. Zevcetuhu eşleri. Onlar. Hunne bayanlar için kullanılır. Hunne onlar. Hatice, Hatice ve Sevda, Sevda, Sevde ve Ayşe, Ayşe ve Hafsa, Hafsa ve Zeynep, Zeynep ve Hindu, Hind ve Cüveyriye, Cüveyriye ve Safiye ve Remle. Meymune ve Maria'ydı. Ve lehu selasetu evladin. Onun 3 erkek çocuğu vardı. Hum, onlar. Bakın hum dediğimiz zaman erkeklerden bahsediyor. Hunne dediğimiz zaman bayanlardan bahsediyor. Buna dikkat edin. Kasım, Abdullah ve İbrahim'di. Ve benatuhu hunne. Bakın burada da benatuhu kızları. Burada da eşleri. Eşler de bayan olduğu için hunne dedik. Kızlar da zaten bayanlara hitap ettiğimiz için hunne kullanılır. Burada hum erkekler için kullanılır. Kızları onlar Zeynep, Rukiye, Ümmü Külsüm, Ümmü Gülsüm ve Fatıma'ydı. Ve Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem semaniye ehfad. Hazreti Muhammed'in 8 torunu vardı. Ehfad torunlar. Hift, ehfad torunlar. Hz. Muhammed'in 8 torunu vardı. Onlar Ali, Umame'ydi. Ve huma ebnai Zeynep. Ve o ikisi yani Ali ve Umame Zeynep'in oğullarıydı. Ve Abdullah ve İbn-i Rukiye. Abdullah da Rukiye'nin oğluydu. Vel Hasan vel Hüseyin vel Muhsin. Hasan, Hüseyin ve Muhsin ve Ummu Kulsum ve Zeynep. Hum ebnai Fatıma. Hasan, Hüseyin, Muhsin, Ümmü Gülsüm ve Zeynep Fatıma'nın çocuklarıydı. Ve lehu sallallahu aleyhi ve sellem ahada aşere ammen ve sittu ammat. Min a'mamihi Hamza vel Abbas ve Ebu Talib ve Ebu Leheb. Sallallahu aleyhi ve sellemin 11 amcası ve 6 halası vardı. Min a'mamihi amcaları Hamza, Abbas, Ebu Talip ve Ebu Leheb'ti. Ve lil nebiyyil sallallahu aleyhi ve sellem halun vahidun. Hz. Muhammed'in bir dayısı vardı. İsmuhu, onun adı Abdül Yavuz bin Veheb'ti. Ve haletani huma ve iki teyzesi vardı. O ikisi Fahita ve Feri'aydı. Arkadaşlar, bu videomuzda Hz. Muhammed'in hayatı, amcaları, çocukları, hala ve teyzeler hakkında bilgiler bulunmaktadır. Buradaki bilgileri kendinize uyarlayarak yazabilirsiniz. Örneğin amcamın ismi Ahmet, teyzemin ismi Ayşe, dayımın ismi Ali. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinizi tanıtırken bir araba, dayımın ismi, babamın ismi, annemin ismi, kardeşimin ismi gibi kelimeleri, cümleleri kullanarak kendinizi daha rahat bir şekilde ifade edebilirsiniz.